Okuldasın, sırandasın. Otur abi sırana. Bu senin masan. Hadi tut masanı.
Masamı ne tutuyorum lan?
Bir tane öyle değişik abidik gubidik bir erkek geliyor, tamam mı? Diyor ki sana, telefon numaranı alabilir miyim?
Alamazsın.
Aferin, böyle yapacaksın, tamam mı? Heh, bak yapıyoruz. Bak güzel yaptın, devam ediyorsun, tamam mı? Alamazsın, hayırdır, gider misin falan filan diyeceğim. Okey. Na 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 na. Derin. Ya. Telefon numaranı alabilir miyim? Derin. Oğlum ne gülüyorsun? Derin. Ee, telefon numaranı alabilir miyim yani? Almıyorum lan telefon numaranı. Derin, e, telefon numaranı alabilir miyim? Evdeyken konuşalım biraz seninle.
Tamam, sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz otuz altı beş yüz on iki sıfır sekiz.
Ne bu? Avustralya numarası falan mı? otuz haneli telefon söyledim. Derin ya, düzgün yap şunu ya. Derin, telefon numaranı alabilir miyim ya? Çıkışta biraz takılırız. Ne dersin?
Tamam.
Versene, versene şu telefonu, ver onu. Ben dayağı yiyeceğim. Kendi kafamı götümü sokacağım. Şimdi yapma da göreyim. Al bunu. Al bunu al. Düzgün ayaklarını uzat. Heh, yapma da göreyim. Ee, Derin, telefon numaranı alabilir miyim?
Alamazsın.
Çıkışta biraz konuşurduk. Ulan her boku abartıyorsun ya.
Alamazsın.